Evet, cümleten selamünaleyküm. Hayırlı geceler. Saatler çift sıfır yirmi altı oldu. Bugünkü çalışma bitirdik. Bugün Bursa ve İzmir çalışmaları var. Ee, Bursa'ya herkese açık, İzmir'i katıl bölümünde değerlendireceğiz. Ee, aklımız erdiğince, dilimiz döndüğünce bir şeyler söylemeye çalışacağız çalışmamızla ilgili. Ee, dün ilk ayakta Bubo e, sürpriz yapabileceğini söylemiştik. Koşu süratlendiği takdirde ki Balkıtay erken yürüyünce, koşuda erken süratlenince e, Bubo bombayı patlattı. Gürsalan kafa atımızdı. E, o biraz eksik koştu. Üçüncü oldu ona rağmen. Yine de başarılı bir koşu olduğunu söyleyebilirim. E, Bülent tercihlerimiz arasında olan bir isimdi. beş ganyanla koşuyu kazanmayı başardı. Ediz Barış kazandı ki Zargos Aslanı çok kötü koştu. Yani dün zaten hem İzmir hem e, Antalya genelinde teklerden çektik açıkçası. Win for You yine kafa atımızdı. E, Hold My Heart e, tercihlerimiz arasında olan bir ismi çok rahat bir koşu kazandı. Black Breeze'de ikincilik elde etti. E, son ayakta İlker Soylu için yapabileceğimiz bir şey yoktu açıkçası. Ada esintisini ön plana çıkartmıştık. O da yedi elli ganyanla üçüncülük elde etti. İlker Soylu altmış altı ganyanla e, bir de altı buçuk boyluk farkla koşuyu kazanmayı başardı. Antalya'ya baktığımız zaman e, Batı Ege orada da Salsala e, yani Antalya pistini beğenmeyebilir ama bu kadar koş, kötü koşma lüksü yoktu. Zannedersem anlık bir sıkıntı yaşamış olması lazım. Yoksa ne kadar pisti yadırgamış olsa da hiç değilse bir dört beş olurdu yani o at. Yani üç olurdu. Ama bu kadar geri gidemezdi. Muhtemelen e, pistle ilgili bir sıkıntı yaşadı. Afrodit'in gücü dediğim gibi iki isim orada ön plana çıkmıştı. E, koşu kazandı. Umudumuz bir sürprize imza attı. Orada çok at önermiştik ama tercihimiz arasında olması da e, çok at yazdığımız yerlerde değerlendirilebilir böyle isimler. Can Mete e, yine koşuyu kazanmayı başaran isimlerden. Rosalia yine tercihlerimiz arasında. Prenses Emika start problemi bir çözüm bulamadılar. Caner Tepe'yle pek kalmıyordu startta ama biz de bu ata bahisten bağladık. üç boy startta kaldı. Sonları güçlü gelmesine rağmen ikincilik de elde etti. Son e, koşuda da yine Yeniköy bizim üç isim arasında değerlendirmemiz arasında olan isimlerdendi. E, Sabahattin abi güzel bir kuru kurmuş. İlk ayakta Sarsal'dan yatmış bizim tekimizden. Gelseydi güzel olacaktı açıkçası. Yani pistte o kadar yadırgaması çok tuhaf. Evet, Bursa'da yine e, çok az atlı bir öneriler sunacağım. Özellikle ilk iki aya kalabalık geçtikten sonra diğer dört aya e, ön plana çıkan isimlerle değerlendirmeye çalışacağız. E, ilk iki ayakta cazip isimler yakalarsak diğer taraflarda da ufaktan böyle ufak tefek cazip isimlerimiz değerlendirmeye alacağımız isimler olacak. İkinci koşuyla beraber şartlı üç koşu on beş otuzda start alıyor Altılı Ganyan. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kum pistte koşulacak. Burada e, gidişat çok sıkıntı. Mesafe kısa. Ayağına seri birçok isim var. Aslan Soylu ön taraflara yakın gidiyor. Baba Tamer e, ayağına seri bir isim. İlaytay ayağına seri bir isim. Gündüz Düşü liderliği isteyen bir isim.
E, Vizigot liderliği isteyen bir isim. Burada bin iki yüz metrede muhtemelen çok süratli bir koşu olacak bizler için. Ben burada e, altı isim ön plan çıkartacağım ama farklı bir isim gelirse de şaşırmayacağım açıkçası. Benim burada favori önereceğim isim üç numaralı İlaytay olacak. İlaytay elli yedi günlük bir aradan geliyor. Koşu kazanma karakteri çok yüksek bir isim. E, buradaki rakipleriyle start aldığı koşularda da Aslan Soylu'yu, Uzun Dalga'yı ve son şampiyonu birer kere karşılaştığında onları mağlup etmeyi başardı. Bugün yine koşuyu kazanmaya bana göre en yakın isim olacak Emirhan temsilcisi. Muhtemelen Gündüz Düşü, Vizigot gibi, e, Baba Temel gibi atların ön tarafta buluşacağı koşuda bunların arkasına dört beş yatacaktır. Virajdan sonra onlar atlayıp e, koşuyu kazanmaya çalışacaktır. Görkem Özçelik'le de beşte üç yaparak iyi bir kazanma yüzdesine sahipler. Favoransen önereceğim. altı numara Gündüz Düşü. Vizigot'tan erken kurtuldu. Liderlik bu isimde kalırsa önde boş kalacak, e, yani önde kalacak bir Kaysbert. Hem de çok atın olduğu yerde önde kalan bir isim. Bu iki olasılıkta da e, şanslı olacaktır. Hüseyin Turan'a dönmüş. ikide iki yaptığı e, aprantisiyle bugün start alacak bu Kaysbert temsilcisi. Mutlaka kuponlarda şans vermeye çalışalım. elli üç kilolukta e, müsait bisikleti olduğunu burada söyleyebilirim. dokuz numaralı Buz Pınarı e, yüz elli sekiz günlük bir aradan geliyor. Çalışmaları yok. Yine bir Kaysbert temsilcisi. Bu ismin de start sorunu var. E, ara ara böyle startta kaldığı oluyor. iki boy, üç boy, dört boy, bazen bir boy startta kaldığı oluyor. Ama bu süratli gidecek koşuda bir bombaya imza atabilir. Kuponların olmazsa olmazlarından olmasını tercih ederim. Bir numaralı Aslan Soylu yine ön gruba yakın gitmesini beklediğim Ali Yıldız ilk kez start alacak olmasına rağmen e, önde atlar birbirini çok fazla yorarsa onları ilk atlayan isimlerden bir tanesi olabilir. E, daha sonra beş numaralı Uzun Dalga iş sprinte kaldığı ta- takdirde bunu değerlendirecek isimlerden bir tanesi Veli tabii işte ikinci kez bir yere geliyorlar. on bir numara Kaşmirtay daha önce çim pistte de olsa grup bir düzeyinde koşularda start almış kaliteli bir isim. iki yüz yirmi sekiz günlük aradan geliyor. Buradaki isimlerin içinde zaten birçok isim, e, uzun aradan gelen isimler var. Buz Pınarı gibi, Kaşmirtay gibi, e, Nevesta gibi, Prens Cora gibi isimler uzun aradan geliyorlar. Kaşmirtay'a da bir çarpı atmakta fayda görüyorum. üç, altı, dokuz, bir, beş, on bir ilk ayaktaki değerlendirme. Üçüncü koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Ee, burada Çimengöz son koşusunda beklemeyi tercih etti ama bugün liderliği alabilir. Eğer o yine beklemeyi tercih ederse Mergenan'da e, liderlik kalır büyük ihtimal diye düşünüyorum. Farklı koşmayı tercih eden bir isim olmazsa. E, performans olarak bugüne kadar pek bir şey verememiş isimler bir araya geliyorlar. Yavaş gitmesini bekledim e, bu koşuda. Muhtemelen son yüzü zıplayarak geçecek isimler bizleri bekliyor. Sürprize de müsait olabilir. beş numara Miran bir son ikinciliğinden sonra yakın ara geliyor olmasından dolayı bugün Onur Yıldız'la şans verilebilecek bir isim olduğunu düşünüyorum. E, bir numara Mergenan liderliği de alsa e, veya Çimen Göz'den ön tarafa çıksa ön grupta gitmesinden dolayı burada şansını artıracaktır. Ağır kilo olmasına rağmen Ali Yıldız da bugün deklar olmuş. Şans vermek istiyorum.
yedi numara Kirazcan sürekli değerlendirdiğim bir isim. dört günlük çok kısa bir arayla geliyor. Son koşusunda yine değerlendirme almıştık Bursa'da uzun mesafede bin sekiz yüzde. E, Beyaz Yıldırım'ın bir sürpriz yaptığı koşu vardı. iki on üçlük biten koşu iki on dörtle bitirdi. E, çok da kötü olmadığını düşünüyorum. Bugün bin dört yüzde farklı bir koşu sergileyebilir. Çok küçük oynuyorsak beş bir yedi ile burada risk alabiliriz diye düşünüyorum. Ee, biraz daha at yazmak isteyenler varsa iki numara Esat Enes Bozda ile ikinci kez bir yere gelecek. Burada şans verilebilir. Ee, veya seksen altı günlük aradan gelen dört numara Çimen Göz eğer liderliğe çıkarsa arka grubu uyutabilir. Tuttuğunuz isim varsa burası dediğim gibi sürprize müsait. Benim için beş bir yedi biraz daha ön planda. Dördüncü koşu kısa vadeli dört ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kum pistte koşulacak. Ben bugün biraz cazibe gitmeyi planladım. Tekim yine favori olacak başka bir ayakta ama yani o geldiği takdirde buradaki ve bundan sonraki ayaktaki isimlerin yanına birer tane at yazmak gibi bir lüksüm olacak elimde. Onları getirdiğim takdirde de altılıyı biraz daha büyük ikramiyeleri taşıyabilirim. Aslında burada koşunun iyi bir A G F almasını beklediğimiz ismi Ekürler'den Patrick Walding ve Kantak Ekürleri olacak. E, muhtemelen iyi bir e, A G F alacaklardır. Koşuyu kazanmaya çok yakınlar. E, bunda bir itirazım yok. Son startında Patrick Walding Grup birde Ege derbisinde kendini çok yordu. Hatta o, o gün biz iyi de koşu bekliyorduk bu isimden ama e, Sword Master'la beraber öyle bir zorladılar ki birbirlerini. Yani bu kadar luta girmeselerdi e, daha da şanslarını belki arttırabilirlerdi. Yine Deep kazanırdı. İtirazım yok ama e, yani belki tabela içinden kendilerine şans bulabilirlerdi. E, o gün girmiş oldukları mücadele acaba bugün nasıl etkileyecek onları? E, bu biraz bende soru işareti yaratıyor. O yüzden bugün on yıldızla deklere olan altmış günlükte bir aradan gelen dört numaralı Grand Mission aslında benim burada favori hanesinden önereceğim isim olacak. E, yanına da yine ekürlerden Patrick Walding, yani kendisi kötü koşsa ekürüsü iyi koşabilir. Kentak da iyi bir isim. Ve tabii işte o da altıncı kez e, bir araya geliyor. E, bu iki isim benim için ön plan çıkıyor. dört numaralı e, Grand Mission benim burada favorim. bir numara Patrick Walding ekürler e, en ciddi rakibi olacaktır. Çizgi altında çok at yazmak isteyenler varsa, biraz daha rahat e, izleyelim koşuyu diyenler varsa Lord of Yıldızer'e de bir çarpı atabilirsiniz. Ve dört bir ön, plan, ön planda yer olanlara Lord of Yıldızer'e de önerebilirim. Beşinci koşu kısa vadede üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum pistte koşulacak. Aradan geldikten sonra yapmış olduğu koşusunda ikincilik elde eden Prens Levent dört aradan gelmişti. Ali Yıldız'la Black Galaxy'de uzak farkla on bir boyluk farkla ikincilik elde etti. Bir sonraki yarışında ben e, yıkılabileceğini düşünmüştüm. Beklediğim gibi olmadı. Rahat da bir koşuyu kazandı. O günkü rakipler uygun ama bugünkü rakipler biraz daha sert.
E, bunu da belirte, belirtmek isterim. E, koşu gidişatına baktığımız zaman Esat'ım ve Fatih Mehmet e, koşuda ön plana çıkacaktır. Muhtemelen ki Esat'ımın liderlik yapacağı koşuda Fatih Mehmet onun çok fazla luta gireceğini düşünmüyorum. Şansını azaltmamak için e, yakın takip edecektir. Arkalarında Prens Levent falan e, burada konumlanacak diye düşünüyorum. E, Prens Levent benim favorim olsa da ben beş numaralı Fatih Mehmet'le bu gidişatta e, değerlendirmek istiyorum. bir ve beş bu iki isimle buraya geçmeye çalışacağım. Büyük ihtimalle de bu ikisinin aslında geçmesi gereken bir koşu. Altıncı koşu şartlı beş, dört yaş taraflar bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Burada da Alaaddin'in liderliğinde gitmesini beklediğimiz bir koşu olacak. Bence e, eğer ki koşu içerisinde herhangi bir aksilik yaşamazsa, e, bir günlük sıkıntı yaşamazsa bugünkü Salsala gibi Alaaddin için e, burada kolay bir yarış olması gerekiyor. bin dört yüz metre kum pistte e, çıktığı gibi bir çık bitir yarışı yapmasını bekliyorum. Tek korkum e, İbrahim Sefa Söğüt'le ilk kez deklar oluyor olması. İbrahim Sefa Söğüt kötü, kötü bir apranti değil. Ee, İzmir, özellikle İzmir, Kocaeli, Bursa taraflarında iyi, iyi atlar biniyor. E, bu sayede bir elli yedi kilo olarak e, bir apranti indirimi almış. Son koşuda çimde kazanırken de yine tekimizdi. E, Sabahattin abi o gün misli bulmuştu altılıyı. Bugün yine e, ayağına göre biraz daha seri olmasından dolayı, diğer isimlerin ağır kanlı olmasından dolayı e, çıkıp iki üç boy fark yapıp çok da fazla kendini yormadan o tempoda viraja kadar götürüp viraja gelirken uzayıp arka gruptan avans alıp e, ben yarışı bitirmesini bekliyorum. Bir numara Alaaddin gün dahilinde sığınma limanı olarak kullanacağım isim olacak. Eğer ki bu atı getirmeye başarırsak e, Prens Levent ve Patrick Walding'i yıktığımız takdirde ikramiyeyi üst taraflara taşıyabiliriz. Yedinci koşu ve son koşu e, satış bir bir koşu. dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Burada Obra da bilinen stiliyle koşuya liderlik yapabilir. E, birde bir yaptığı Vedat Abiş de bugün deklare olmuş. E, bunun dışında e, yedi numaralı Vistir Arov ve Pamukkale yine ön tarafa gitmeyi seven isimler. Burada kilit isim biraz Pamukkale olacak. Yani Pamukkale'nin ne yapacağı e, koşu gidişatını çok fazla etkileyecektir diye düşünüyorum. Eğer ki Obrada'ya çok fazla baskı yaparsa onun erken tempodan düşmesini e, ve farklı bir atın kazanmasını sağlayabileceğini düşünüyorum. sekiz numara Obrada dediğim gibi on yaşına gelmiş olsa da başarılı koşular sergiliyor. Maşallah var. E, burada yine benim favori hanesine önereceğim isim olacak. beş numaralı Son of the Hawk, e, Görkem Özçelik'le ikinci kez bir yere gelecek olan bu isim bana göre en ciddi rakibi olacaktır. Ben yanlarına bir de sürpriz hanesinden Erhan Akkaya ile bugün start alacak olan zor kazanan e, dört numara Rüzgar Celal ekleyeceğim. Çünkü buradaki isimlerin birçoğu çalışma yapmıyor. Çalışmalarını göremiyoruz. Birçok koşuda bunu e, sorunumuz var maalesef. Son çalışmanı görmüyoruz. Ona göre yorum yapıyoruz. E, Rüzgar Celal çalışma, düzen çalışma olan isimlerden bir tanesi.
Şurada baktığımız zaman birinci aydan sonra ikinci ayda iki çalışma, üçüncü ayda toplamda dört çalışması olmuş. Mart ayında dört çalışmayla buraya geliyor. Biraz daha nefesli şekilde buraya geliyor. E, gününde olduğunda bu grupla baş edebilir. Çünkü satış koşusu birçoğunun burada sorunları var. sekiz, beş ve dört son ayaktaki değerlendirmem de bu şekilde. yüz otuz lira civarı e, çok uygun bir öneri olarak sundum size. Kendi fikirlerinizi, kendi düşüncelerinizi ve kendi çalışmanızda e, rahatça kurguya girdi çıktılarla ilave edebilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum.